Demek ya herbir zerre ve herbir parça havada nihayetsiz bir hikmet ve nihayetsiz bir ilmi, iradesi ve nihayetsiz bir kuvveti, kudreti ve bütün zerrata hakimi mutlak bir hassaları bulunmak lazımdır ki bu işlere medar olabilsin. Bu ise zerreler adedince muhal ve batıldır. Hiçbir şeytan dahi bunu hatıra getiremez. Öyleyse bu sahife-i havanın hakkel yakin, aynel yakin, ilmel yakin derecesinde bedahetle Zat-ı Zülcelal'in hadsiz gayri mütenahi ilmi ve hikmetle çalıştırdığı kalem-i kudret ve kaderin mütebeddil sayfası ve bir levh-i mahfuzun alemi tegayyürde ve mütebeddil şuunatında bir levh-i mahv ispat namında yazar bozar tahtası hükmündedir.
Efendim bu Hüve Nüktesi Risale-i Nur'un müşkilatından mıdır? Hazreti Üstad diyor ki aynen yakin mertebesinde Hüve ile birlikte seyahat ettiğini ve hemlerle bütün vazifelerini anlatıyor. Ve şimşek suretinde diyor. Efendim ışığın sureti biliniyor. Sesin sureti biliniyor. Fakat zamansız bir vazife görme var. Burada büyük bir müşkilat var. Anlamakta sıkıntı var efendim. Bunu nasıl anlamalıyız bu hüve nüktesini?
Tevhidi İsm-i Azam mertebesinde anlatıyor. Anlaşılması ondan zor. Şimdi bakın ben sizle konuşuyorum. Aynı zamanda burada bir sıcaklık var. Hava benim sesimi size getiriyor. Sıcaklığı muhafaza ediyor. Ondan sonra ışık var. Işığı muhafaza ediyor. Ondan sonra burada radyoyla, televizyonla baksan yüzlerce lisanla söylenen sözler var. Onlar da muhafaza ediyor. Bir hava zerresini mikroskopla ancak görüyorsun. Üstelik bu muhafaza etmesi, vermesi aynı anda oluyor. Yani hem alıyor, hem depoluyor, ince makinelerin içerisine onu koyuyor, muhafaza ediyor, hem de sana veriyor. Yani şu üç vazifeyi birden, daha ışıklar, mışıklar, bilmem neler, soğuk, sıcak, başka sesler, ilahir onları daha bırakıyoruz.
Böyle bir zerrenin bu kadar işi kendi başına yapması mümkün müdür yani? Mümkün değil. Ayrıca bu hava zerresi insan teneffüs ediyor. İnsan bedeninde ciğer nerede, dalak nerede, böbrek nerede onu biliyor, oraya gidiyor. Orada kanın tasfiyesini temin ediyor. İşte oksijen giriyor, dioksit çıkıyor falan. Şimdi bütün bunları bir hava zerresi yapıyor. Aynen toprakta da aynı kabiliyet var. Toprakta da aynı kabiliyet var. O da bir saksının içerisine işte elma, armut, vişne, kiraz, kayısı bilmem ne, ne kadar aklına tohum geliyorsa fasulye, nohut getir oraya at. Sula, hafif bir hararet görsün. Bakıyorsun domatesli, biberdi işte ne kadar çekirdek attın, kayısıydı hepsi çıkıyor. Yani burada aklın bir duracak yeri var yani. Aklın tasını attıracak yeri var yani. Öyle duracak değil de tasını attıracak yeri var yani. Şimdi orada ne var da kayısı çekirdeği kayısı çıkarıyor. İşte fasulye fasulye çıkarıyor. O toprakta nasıl bir kabiliyet var ki ona lazım olan onu veriyor, buna lazım olan bunu veriyor. Kayısının bedeninde hangi vitaminler var? O kupkuru toprak onları ona veriyor. Şeker pancarı var, şeker veriyor ona. Maraş'ın biberi var, ona da acı veriyor. Kökler aşağıda birbirine karışmış. Yani o karışık köklerin içerisine toprak birisine biber, bibere zehir gibi acı veriyor. Birine de top top şeker veriyor. Bunu ne izah edebilirsin, ne anlayabilirsin, ne bir şey yapabilirsin. Ancak la ilahe illallah, hu yapacak odur. Aksi halde o toprağın her bir zerresine veya havanın her bir zerresine birer uluhiyet izafe etmek lazım. Ancak Allah yapar bu işi yani. Bu işi ancak Allah yapar. Ta 1000 sene evvelki sesi şimdi yakalıyorlar. Demek kaybolmuyor, ses kaybolmuyor. O hava zerresi almış sesi, kopyalamış, arşive koymuş. <laughs> Ondan sonra da karşıya vermiş.
Düşünülecek bir şey değil bu, anlaşılacak bir şey değil bu. Kabul edilecek bir şey değil bu. Ancak ilahi kudret yapabilir bunu. Yani zerrenin işi değil. Bu hüve nüktesi Allah rahmet etsin şeye verilmiş. Ali Fuat Başgil'e. Ordinarius Profesör Ali Fuat Başgil. Allah ona rahmet etsin. Hoş bir adam. Gençlerle baş başa falan diye kitaplar var onun. Bir de Düşünen Adam, 60 ihtilalinden sonra Düşünen Adam dergisi çıkardı, mecmuası çıkarttı. Muhalefet yani. Seviyeli bir muhalefet. 60 ihtilaline karşı. Şöyle de bir resim vardı. <laughs> Şeyin üzerinde. Temiz bir adam. Dindar. Ordinarius Profesör Ali Fuat Başgil. Bunu okumuş. Demiş eğer bunu yazılışındaki teravetiyle, inceliğiyle, efendim özelliğiyle Avrupa dillerinden birine çevirseniz o dilin mensuplarının hepsi imana gelir demiş. Bu öyle bir parça. Ali Fuat Başgil. Evet, buyurun.
Efendim buradaki müşkilat ismi azamın azami noktasında olduğundan mı kaynaklanıyor?
Yani zorluk orada. Şey de öyle, Haşir Risalesi de öyle. İsmi Azam mertebesinde izahat var. 10. söz. Bu da hu nüktesini İsmi Azam noktasında izah ediyor.
Ben çözemiyorum.
Başka türlü olmuyor zaten.
Yani şimdi mübarek sohbetinizi ben burada aynı anda dinlediğim gibi binlerce kilometre ilerideki de aynı anda aynı hali dinliyor.
Aynı sözü sesin aynı karakteriyle bu kadar dalgalar içerisinde yazın ortasında şu mübarek havanın haline bak. Efendim soğuk, fırtına, yağmurlu, bilmem neli. Buradan çıkış öyle. Çöller sıcak, öbürler bilmem ne. Amerika'daki dinliyor aynı ses. İsmi Azam noktasında izahat bil mecburi oluyor. İzahı da anlaşılmaz da onun için biraz müşkülat yani.
İşte hava unsurunun yalnız nakl-i asvat vazifesinde mezkür cilve-i vahdaniyeti ve mezkür acayibi gösterdiği ve dalaletin hadsiz muhaliyetini izhar ettiği gibi, Unsur-ı havainin sair ehemmiyetli vazifelerinden biri de elektrik, cazibe, dafia, ziya gibi sair letaifin naklinde şaşırmadan muntazaman asvat naklindeki vazifeyi gördüğü aynı zamanda bu vazifeleri dahi gördüğü, aynı zamanında bütün nebatat ve hayvanata teneffüs ve telkih gibi hayata lüzumu bulunan levazımatı kemal intizam ile yetiştiriyor. Emir ve irade ilahiyenin bir arşı olduğunu kat'i bir surette ispat ediyor ve serseri tesadüf ve kör kuvvet ve sağır tabiat ve karışık hedefsiz esbab ve aciz, camit, cahil maddeler bu sayfe-i havaiyenin kitabetine ve vazifelerine karışması hiçbir cihetle ihtimal ve imkanı bulunmadığını aynel yakin derecesinde ispat ettiğini kat'i kanaat getirdim. Ve herbir zerre ve herbir parça lisan-ı hal ile La ilahe illahu ve kul huvallahu ahad dediklerini bildim ve bu hüve anahtarı ile havanın maddi cihetindeki bu acayibi gördüğüm gibi hava unsuru da bir hüve olarak alemi misal ve alemi manaya bir anahtar oldu. Mütebakisi şimdilik yazdırılmadı. Umuma binler selam.
Çok yüksek dersler. Bunların akıl mertebesi, ruh mertebesi, kalp mertebesi, sır, hafi, ahfa mertebeleri. Yani bu sözü tam anlayabilmek, gelişindeki mertebesine yetişebilmekle mümkün. Mesela bunun yazılışındaki mertebesine. Üstad Hazretleri buna hakkel yakin müttali olmuş ve yazıyor. Yani hava zerresi olmuş, hava zerresinin izahını yapıyor. Hakkel yakin diyorlar buna. Kendisi hava zerresi olmuş. Orada gördüğü hikmetleri hava zerresi olarak yazdırıyor.
Ancak tam anlamak onun seviyesine varmakla veya ona yakın bir yerde olmakla anlaşılır. Ama biz şimdi akıl mertebesinde dinliyoruz. En düşük mertebe. Onun için hakkımıza razı olacağız. Ben niye bunun tamamını anlayamıyorum? Kalp mertebesine çık, biraz fazla anlarsın. Ruha çık, biraz daha fazla anlarsın. Sırra hafiye ahfaya çık, her mertebede ayrı anlarsın. Ya ilmel yakinde ayrı anlarsın. Aynel yakinde ayrı anlarsın. Hakkel yakinde ayrı. Yani bu Risale-i Nur bir mertebe değil. Bilhassa bu hüve nüktesi gibi, Haşir Risalesi gibi, 29. söz gibi harika güneşler illa biraz inkişaf istiyor ki hakiki manasına biraz anlaşılsın. Buyur.